Ayhan.
Aha Elvan.
Ne haber?
İyi.
Hadi seni almaya geldim.
Nereye?
Sürpriz.
Sürpriz.
Gel.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka sahilde
Çok kalitesi var müziğin ya.
Aşkın sesi bu.
Ya. Karadut vodka. Önce bayana vermişsin. Tabii ki.
Thanks.
Danke. Vallahi ben çok alıştım buraya. Nasıl döneceğim ben Almanya'ya? Fatih'e alıştım. Enişteye, ablama, sana. Hani böyle tatil biter de okul başlar üzülürsün ya çocukken. Hani aynı öyle hissediyorum yani. Tatil bitti, okul başlıyor. Sen ağlıyor musun?
Ya ben de çok üzülüyorum. Ben sana çok alıştım. Ben hayatımda hiç kimseyle seninle geçirdiğim kadar iyi vakit geçirmedim. Ya o baştan aşağı farklısın ve beni çok şaşırtıyorsun. Ben bu şaşırma lüksünden olmak istemiyorum Ayhan.
Keine Problem. Ben kendimin farkındayım Elvan. Aa, bundan sebep şimdiye kadar ciddi bir ilişkim olmadı yani. Aa, kız arkadaşlarım e, hep beni elde tutmak için hiç hoşa gelmeyen davranışlarda bulundular.
Kıskançlık en kötüsü.
Ya genau. Benimle yaşamak maceradır Elvan. Onlar hem bu çiçeği koklayıp hem de fazla sulayıp öldürdüler yani.
Ne kadar yanlış. Ne kadar yanlış. Yani eğer bir erkeği elinde tutmak istiyorsan hep onun yanında olacaksın. Kıskançlık çözüm değil.
Ya.
Ya mesela ben. Şimdi ben mesela ay örnek olsun diye söylüyorum. Bir boksörle evlensem her maçına giderim.
Destek şart tabii. Eşin yani destek olacaksın. Elvan, yeri değil galiba ama ben sen için ciddi düşünüyorum galiba.
Ya Ayhan ben de <laughs> düşünüyorum. Yani bak iki insan birbirini düşünüyor. Bu ne kadar güzel bir şey.
Ya süper.
Ayhan beni de götür gittiğin yere.
Schengen'in var mı?
Yok.
Aa, Schengen şart, Schengensiz olmaz yani. Schengen alman lazım ya da ben istek yapacağım elçiliğe. O kağıtla gideceksin yani kontakt kuracaksın benimle. Öyle olur yani Schengen. Ve kendin al Schengen yani. Fotoğraf, e, sabıka istiyorlar sizde galiba. Bir de banka kartını onlar alman lazım. Schengen olmazsa almıyorlar. Nein yani nicht. Schengen şart.